Bu videoda sizlere ikinci sınıf İngilizce dersinin beşinci ünitesi olan Colours yani renkler ünitesini anlatacağım. Şöyle önce renkleri tanıtarak bir başlayalım. Blue mavi, green yeşil, brown kahverengi, purple mor, yellow sarı, orange turuncu, red kırmızı, white beyaz, grey gri, black siyah, pink pembe anlamına gelmektedir. Bu bölümde e, renkleri bizim yazmamız istenmektedir. Yazalım. Yeşil rengimiz green, kahverengi brown, sarı yellow, beyaz white, gri gray. Bu gri E ile de yazılabilir, A ile de yazılabilir. İkisi de doğrudur. Orange turuncu, kırmızı red, e, mor purple, mavi blue anlamına gelmektedir. Devam ediyoruz. Bu bölümde renklerin nasıl sorulduğunu anlatacağız. What color ne renk anlamına geliyor? What color is it? O ne renktir anlamına geliyor. What color is this school bag? Bu okul çantası ne renktir anlamında. What color is this school bag? It's blue. O mavidir. Bu da it e, school bag yani e, okul çantasının yerini tutmaktadır. What color is this robot? Robot. Evet, bu robotun rengini soruyor. Robotumuz mavi ve yeşil diyelim. It's blue and green diyebiliriz. Yani sadece şey e, yeşil de diyebiliriz çünkü mavi, ayakları mavi olduğu için o şekilde söyledim ben. What color is this? Train. Treni soruyoruz. Train. It's blue and blue and red. Yani bu da iki renkten oluşuyor. Kırmızı ve mavi anlamına gelir. Yine renklerden devam ediyoruz. What color is it? Ee, onun rengi nedir diyor. What color is this pen? Bu tükenmez kalem ne renktir diyor. Bakıyoruz mavi. It's blue. Devam ediyoruz. What color is the bayrağımızı soruyor. Türk bayrağını. Is the Turkish flag. Türk bayrağının rengi ne renktir? Evet, kırmızı beyaz. It's red and white.
Kırmızı beyazdır anlamına gelir. Evet, bu masanın rengini soracağız. O zaman soruyu e, tamamını biz yazıyoruz. What color What color is this table? Bu masa ne renktir? It's brown. Kahverengidir anlamına gelmektedir. Devam ediyoruz. Bu sayfamızda e, renkli e, renklerini ve sayılarını yazıyoruz. Burada a red apple, kırmızı bir elma. Three orange pencil, üç turuncu kurşun kalem. A blue pen, bir mavi tükenmez kalem. A yellow taxi, bir sarı taksi. A brown table, bir kahverengi masa. Two purple scissors, iki mor e, makas anlamına gelmektedir. Devam ediyoruz. Bu bölümde this ve that'ten bahsediyoruz. This, this'in anlamı bu, that'in anlamı şudur. This yakında olanlar için kullanılır. Yani burada bu şekilde this, bu. That ise uzakta olan için kullanılır. That de şu anlamına gelmektedir. This is a blue pencil case. Bu bir mavi kalem kutusudur. Bu bir mavi kalem kutusu anlamına gelir. That is a green balloon. O bir, yani şu bir yeşil balondur. Uzakta olduğu için şu şekilde kullanıyor. E, şu bir yeşil e, balondur anlamına gelmektedir. Şimdi bir sonrakine bakalım. Bir sonrakinde yakında olan bir sandalyeden bahsediyor. This is a brown, kahverengi. Brown chair. Bu bir kahverengi sandalyedir. That's a gray. That's a gray robot. O bir, şu bir gri robottur anlamına gelmektedir. Devam ediyoruz. Burada this ve that ile ilgili örnekler var. Onları yapalım. This is, bakalım bu da pardon uzakta. Uzakta olduğu için that kullanıyoruz. That is, that is a green. Şu bir gri kitaptır. Burada elma yakında. This is a red. Kırmızı bir elmadır anlamına geliyor. Burada yakında bir tahta var yine. This is a white, beyaz tahtadır. Whiteboard. Bu bir beyaz tahtadır. Bu da uzakta. Uzakta olduğu için that kullanıyoruz. That is a blue pen. Şu bir mavi kalemdir. Tükenmez kalemdir anlamına geliyor. Yine burada uzakta that kullanıyoruz. That is a brown Ruler. Ruler. Ruler'ı da bizim yazmamızı istemiş burada. Evet, ruler. O bir, şu bir. Uzak, e, uzakta olduğu için that kullanıyoruz. Şu bir kahverengi cetveldir anlamına gelir. Burada I like, I don't like'dan bahsedeceğiz. I like severim, I don't like sevmem anlamına gelmektedir. Onlarla ilgili cümleler yapalım. I like yellow, sarıyı severim. I don't like orange, turuncuyu sevmem anlamına gelmektedir. Şimdi bakalım cümlelerimize. Kırmızı için üzerine çarpı olmadığına göre seviyor. I like red. Kırmızıyı severim. Sevme, sevmediğini ifade eden çizgi var. I don't like I don't like blue. Maviyi sevmem. Burada purple'dan bahsederken üzerini çizmediğine göre I like diyeceğiz. I like severim. I like purple. Moru severim. Burada pembeyi sevmem diyeceğiz. I don't like pink. Pembeyi sevmem anlamında kullanılır. Devam edelim. Do you like sever misin diyor. Do you like red? Kırmızıyı sever misin? Yes, I do. Evet, severim. Do you like pink? Pembeyi sever misin? No, I don't. Hayır, sevmem. Şimdi bu şekilde sorulara cevap vereceğiz. Eğer seversek yes, I do. Sevmezsek no, I don't. Do you like sever misin anlamına geliyor. Do you like orange? Turuncuyu sever misin? Çarpı atmış. O zaman ne diyeceğiz? No, I don't. Do you like yellow? Atmamış çarpı. O zaman ne diyeceğiz? Yes. Yes, I do. Yes, I do. Evet, severim anlamına gelmektedir. Devam edelim. Burada how many sorularımız var. How many kaç tane anlamına gelmektedir. How many pink crayons are there? Kaç tane pembe pastel boya vardır? Bu da are there var anlamına geliyor. How many pink crayons are there? Kaç tane pastel boya var? Four pink crayons. Dört tane pembe pastel boya. How many green balloons? Kaç tane yeşil balon var? Three green balloons. Üç tane yeşil balon var. How many purple umbrellas are there? Kaç tane mor şemsiye var? Two purple umbrellas. İki tane mor şemsiye var anlamına gelmektedir. Devam ediyoruz. Bunlarla ilgili örnekler yapalım. How many red books? Red books are there? Kaç tane kırmızı kitap var? Ne diyeceğiz? İki tane görüyoruz. Two red books. Two red books. İki tane kırmızı kitap var ifadesini kullanıyoruz. Sorumuz how many ileydi?
How many gray pens are there? Sorumuz bu şekildeydi. Kaç tane gri tükenmez kalem var? Kaç tane var? Üç tane. O zaman ne diyeceğiz? Sayı yazıyoruz. Three gray. Önce sayı yazıyoruz. Sonra rengini yazıyoruz. Üç tane gri tükenmez kalem ifadesini kullanıyoruz. Yine how many ile soruyoruz. How many, radyonun rengi nedir? Beyaz. White. How many white radios are there? Kaç tane beyaz radyo var? Kaç tane varmış? Bir tane. O zaman a white radio. Bir tane olduğu için S takısı kullanmıyoruz. Çünkü S takısı çoğul. Soruda niye kullanıyoruz? Çünkü sayısını bilmediğimiz için e, çoğul olarak soruyoruz. Ama cevap verirken de tekil veriyoruz. Kaç tane beyaz radyo var? Bir tane beyaz radyo diyoruz. Devam edelim. Burada karşılıklı bir konuşma var. Karşılıklı konuşmanın anlamlarına şöyle bir bakalım. What color is it? What color is this car? Pardon. What color is this car? Bu araba ne renktir? It's white. Beyazdır. How many orange erasers are there? Kaç tane turuncu silgi var? Vardır? Four orange erasers. Dört tane turuncu silgi var. Do you like yellow? Sarıyı sever misin? No, I don't. Hayır, sevmem. Do you like brown? Kahverengiyi sever misin? Yes, I do. This is an orange pencil. Bu turuncu bir e, kurşun kalemdir ifadesi kullanılıyor. That's a purple pencil case. O mor bir kalem kutusudur. What color is this is your school bag? Okul çantan, senin okul çantan ne renktir? It's black and white. Siyah ve beyaz renktedir ifadesini kullanıyor. Geçiyoruz bir sonraki sayfamızda. Bir sonraki sayfamızda bu ünitede geçen kelimeler var. Bu kelimeleri bir kez tekrar edelim. Anlamları karşısında yazıyor zaten. Black, purple, brown, blue, green, white, red, yellow, orange, pink, gray, radio, board, ruler, car, eraser, biscuit, cake, table, apple, balloon, taxi, pencil, pen, cut, draw, stick, glue, paint, color, robot, chair, bag, crayon, zebra, train, book, scissors, pencil case, umbrella, school bag.